Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle açılış yapayım dedim. Bugün çocukları parka getirdim. Fazla kimse yok. Bizimkiler şöyle oynuyor canlar.
Ali.
Kum atmayın. Ali Hakkı öyle yapma bak gözüne gelecek. Ablanın da gözüne gelecek. Şimdi oynuyorlar. Şöyle toprağa göstereyim. Bu arada maskeyi toprağa taktıramıyorum artık. Ali ile Kaan da çıkarttı burada kimse yok diye. Sadece bizimkiler mevcut şu an. Bir de iki tane küçük kızı var.
Ertuğrul abi kum şeyini verir mi?
Bak burada var, al.
Ama kırmayın. Anne.
Annem.
Bana kürek lazım ya. Kürek.
Bardakla doldur işte, bardak doluyor annem. Kazıma yaparsın. Hadi oynayın beraber İrem.
İçinde kürek var da.
Hadi Hakkı.
Ah.
Kumlarınız bana geliyor. Uzak durun benden. <laughs> Kırıldı. Kırılmadı mı?
Kırılmış.
Kırılmış. Hangisi? O kırığı şöyle bu tarafa at da şuraya ayaklarına batmasın ablacığım. Hah.
Özlem abla. Oha yine ben kırdım galiba biraz.
Oo, tırman tırman. Ali Hakkı'ya bakın tırmanıyor.
Yapacağım. Ben de. Ben de ama.
Elif, Elif. Annen geliyor Hakkı.
Aha çok. Allah Allah. Gel yatak.
Hakkı ayağını ört, üstünü örtme. Ayağını örtün. Ali.
Dur ben sana bunu gömeceğim. Eyvah. Hadi bir daha dolduralım.
Ne oldu? Ali o toprağa ver abisi.
O zaman bana kum ver. Sen de bardakta yapsana.
Toprak hiçbirini paylaşmıyor.
Ya bardak.
Hadi Hakkı ile beraber doldur sen de anneciğim.
Ah.
Ben sana dedim ki diğer şeyi de al dedim İrem.
Ha?
Küveti.
Anam buraya hep pislik dolu. Bak bana. Almadım ama ben.
Evet çocukları aldım geldim parka.
Tamam gel sen.
Kum oynuyorlar. Burası da gölge. İrem'le Kaan da orada. Enerjilerini atsınlar.
Koş gel. Hadi bir daha.
Hakkı öyle yapma ablam. Ayağın acır.
Ama anne böyle çok güzel.
Bugün BİM'in ürünleri geldi. İç çamaşırıydı, çoraptı, sporcu atleti, ne ararsanız vardı. Gerçekten ürünleri bayağı bir kaliteli oluyor, güzel. Ben arada alıyorum ama bununki bayağı bir böyle daha kaliteli. Kumaşı güzel. İki Ali'ye böyle ikili atlet aldım. İki Kaan'a aldım. İki Toprağa. Şöyle de iç çamaşırı boxer. Böyle çocukları iç çamaşırı aldım. Burada da çoraplar var. Çoraplar güzel. Ali'ye yine 2 adet çorap. Bir Ertuğrul'a sadece. Ertuğrul Toprak. Bir Ertuğrul diyorum, bir Toprak diyorum. Sadece bir adet aldım. Çünkü şundan başka yoktu. Çocuklarınızı alabilirsiniz. Güzel kaliteli oluyor BİM'de. Aynı LC Waikiki'nin atletlerinin aynısı. Birebir arkadaşlar.
Bakıyor.
Çünkü oradan da daha önce aldığım için biliyorum. Bir de çok pahalı LC Waikiki. Tavsiye ederim, bunları çocuklara aldım. Parke değişmeye sonra gelecekmiş. Banyo böyle oldu. Büyük fayans getirmişler. Ben şöyle küçük bekliyordum karşıdaki gibi. Altı su fazla gitmemesi açısından büyük yapıyoruz dedi. Biraz kuruduktan sonra gelip derzlerini çekecekler. Buralar kaldı. Nereden baksanız 3,5 3,600 tutuyor sadece şurayı değiştirmek. Sadece fayansları değiştireceklerdi. Kalsın dedik. Sizin dediğiniz gibi çoğu kişi şey yaptı. Bir de çok fazla tutuyor. Sadece işçilik 2 milyar istiyor. Yani çok fazla gerçekten. Bir de güçlendirme falan olursa dedik. Bir de sabredelim. Sabrın sonu selamet.
Anne.
Burası da böyle de. Çoğu kişi de eski Özlem yaptırma. Çoğunuz da yaptır dediniz. O kadar fiyat söyleyince dedi en azından banyoyu zaten şey yapmıyorum. Arada sırada girip çıkıyorum. Çekim burada olmuyor. En önemlisi mutfakla dolap arkadaşlar şu an için. Burası kuruyacak. Yerler böyle oldu. Yani. Biz şu lavaboyu falan değiştirip dolapla alak falan düşündük. Şu duşakabin şeyini falan değişerse diye ama bayağı bir fiyat söyle, çok pahalı. Küçücük yani alan. Şöyle kargom var. Yurt içi kargodan geldi. Hemen hangi sayfadan geldi birazdan onu söyleyeceğim. Hep birlikte şöyle kargo açılışı yapalım dedim. Bunu şöyle bir sildim. Temizledim. Bayağıdır bekliyor. Çekeyim dedim. En Moda Story sayfasından geldi. Instagram adresinden. Hep birlikte açalım hadi.
Şöyle açtım canlar. Şöyle bir tane siyah beyaz çizgili kıyafet var. Hemen açabilirsem. Evet, açtım ve çıkartabilirsem ama tek elle olmuyor. Şöyle açıyorum ve boydan uzun kollu bir tane kıyafet boydan. Böyle uzun boydan bir tane uzun boy kıyafet. Kolları bu şekil geliyor. Bedenini bilmiyorum. Galiba standart olsa gerek ama bayağı bir bol duruyor. Çok da dar giysiyi sevmiyorum, vücuduma yapışan. Bu böyle. Sayfada gerçekten çok güzel kıyafetler var. Gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz ve kumaşı o kadar kaliteli ki anlatamam size. Ben şu belden şöyle kemer şeklinde de kullanabilirim ya da farklı şekilde de kullanabilirim. Şuraları da şöyle yırtmaç geliyor. Sayfa hangi sayfadan geldiğini sizlere etiketlerim. Etiket kısmına koyarım. Siz gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Zaten böyle siyah çizgili falan beyaz seviyorum. Kumaşı pamuk gibi harika canlar. Artık üzerimde videolarımda görürsünüz. Yıkayayım. Daha sonra Instagram sayfamı da takip alırsanız çok mutlu olurum. Özlem Seyis, Özlem tire Seyis diye geçiyor. Açıklamalar ve yorumlar kısmına hem kendi sayfamı hem de bu sayfayı koyarım. <coughs> Paşam, oğluşum, banyolarını yaptırdım. Kumda oynadılar mis gibi. Bu arada Ali Paşa'mı da aldım. O da banyo yaptı. Değil mi? Değil mi? Ne oldu? Şu an çizgi film izliyorlar. Burada da küçük paşam uyuyor. Uzun saçlı ne kadar tatlıymış. Gülcan'ın aklına <laughs> uyum kestim. Neyse ki çabuk uzuyor saçlar. Havada sıcak ya, bol bol banyo yapınca hemen yatırdım. Uyusun şimdi. Şimdi var ya, bir posta ışığı yakabilirsem. Bir posta yıkandı. Şimdi renklileri attım. Renkler yıkanıyor. Bunları da asarım.
Bu arada şu deterjan çok güzel. Ben bu Persil'in diğerini aşırı seviyorum. Ve Ariel şu Febreze, onları kullandım. Çok memnun kaldım. Kokuyu yok ediyor. Şu yumuşatıcı Viking bana sormuşsunuz. Çok güzel. Bundan da memnun kaldım. Ama benim favorim Yumoş. Yumoş'un beyazı ve Nilaylum çiçeklisi. Bir de Bingo'nun bebek resimli olanı. Üçü. En çok ama dediğim gibi Nilaylum. Bu da yeni çıkan. Bu da çok güzel çıkartıyor. Zaten Temizlik Aşkına kanalımda olacak videoları ketçap lekesi şeydi sizlere göstereceğim nasıl yıkadıklarını. Şimdi makinedeki yıkansın. Çamaşırlarımızı katlayalım. Sonrasında bir kahve sohbet eşliğinde sonlandıralım. Bugün 5 çocuk baktım. <laughs> Yoruldum. Evet, bunlar da beni burada katlanacak bekliyor. Hadi katlayalım. İlk çamaşırlarımı falan yıkadım, yeni aldıklarımı. Hemen kurudular hava sıcak olunca. Diğer renklilerini attım. Siyah beyaz çizgili olanları. Şimdi bunları katlayalım. Yani bana bir de ütü masası şart. Ütü masam kırıldı. Yarın gidip Allah'ın izniyle dolap falan alacağız canlar. Bunları da aslında var ya 40 derecede yıkadım. Bunların altını Kaan babaannesinin orada sokakta bazen çorapsız falan çıkıyor o kaldırıma. Ay çorapsız demişim, ayakkabısız. Toprak kaçıverince 40 derecede yıkamama rağmen o Persil yeşil güzel çıkartmış. Yani bakın. Bu arada şunu sormuşsunuz kitabın adı ne diye. Sevginin Dili. Ben de gücü yazmışım yanlışlıkla. Bunu A101'den almıştım. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlıklarınız, dostluklarınız, çocuklarınıza karşı, eşlerinize karşı bütün sevgiyi ne yapmanız, ne yapmanız gerekeni hepsini anlatıyor. Ön sesi ve yaratıcılık mesela, inanç, cesur olmak, riske girmek, bütün her şey çok güzel anlatılmış bu kitapta. Böyle bunlardan alıp alıp artık okuyacağım. Aslında kitap var. Eşimin de okuduğu daha önceki kitaplar vardı. Arada sırada okuyordum. Sonra bıraktım. Bunları da aldım. Okuyum okuyum. Şu biliyorsunuz ev temizliği şeyde yok şurayı temizleyeyim, yok şey yapayım, yoruluyorum. Dedim Özlem kendine bahane arama. Aç oku, kendini geliştir. Arada çocuklara da okuyordum. Tekrardan şey yapacağım. Şunlar çok güzel. Gerçekten kaldıysa gidin alın arkadaşlar. Kız çocuğunuz olsun, erkek çocuğunuz olsun. Hepsi için satılıyor. Şimdi bir makine daha bir yıkansın, onları asacağım.
Aradan çıksın onlar da. Şu çorapların eşlerini sürekli ya kaybediyorum ya bir şey oluyor. Ya çocuklar bir yere atıyor. Bazen ben de buluyorum, kesin iş yoktur diyorum. Çöp atıyorum. O sırada da çöpe gidiyorum. Bugün elim yüzüm sanki şiş. Şiş geldi bana. Bu arada o yerin şeyleri var ya, inşaat pislikleri. Onları çuvala koymuşlar. Apartmanın dış kapısını oraya koyup gitmişler ustalar. Arayan arayana. O kimin? Siz mi koydunuz yönetici? Başka komşu soruyor. O sizin mi? Başkasının mı? Gerçekten bazen insanlarda insanlık kalmıyor. Kendileri koyarken bir şey olmuyor. Bir başkası koyunca koydurmak istemiyorlar. Allah herkese hayırlı komşular versin. Merak edip soruyorlar ama illaki atılacaktır, oradan almayacaktır. Ustaların hatası. Bu arada ben bu persilin yeşilini yumuşatıcı koymadım. Güzel kokuyor. Ne oldu? <laughs>
Tripod aldım bir tane, niye kullanmıyorum?
Tripodu getirecektim. Gittim. Unuttum. Eşimin de sizlere çok konuşacakları var arkadaşlar. Bir gün alacağım kameranın karşısına geçeceğim, seni şikayet edeceğim diyor. Ben de et diyorum. <laughs> Bir gün geçebilirse şöyle konuşturtururum eşimi de. Yavaştan yavaştan giriyor. Bu arada Elif'ten mesaj geldi. Acaba yürüyüşe mi gitti, farklı bir şey mi atıyor bana? Ya da diğer kanalın reklamını mı diyor?
Anne bizi evde bırakacaksın öyle mi?
Evet, biraz da ben gezeyim. Babanızla oturun.
Biraz da beni de götür bacarabadında.
Pazar arabasını mı taşıyayım, seni mi taşıyayım?
Oturayım. Kışıma beni. Ben bacarabadına oturayım.
Bir ara Kaan'la gitmiştik. Pazar arabasının üst bölümü onu oturttum. Onu çektim. Hoşuna gitti anne diyor, yine oturayım. Ama pazara giderken arabalar geçiyor. Aşağı salıya gitmiştim. Orası o kadar şey olmuyor.
Evet, bir taraftan katlıyorum, bir taraftan sonra yerlerine yerleştireceğim. Ütülenecekler var. Onları şey yaparım. Şunun güzelliğine bakın. Böyle çizgili şeyleri, kıyafetleri hoş, güzel duruyor. Ütü yaparken insanın gözünü yoruyor nedense. Gözümü çok alıyor benim.
Anne bu yere oturayım mı?
Ben bu sıralar sürekli kaç aydan beri ya hamileyim ya doğum yapıyorum. Hayır olsun. Bugün yine bir de çeşit çeşit böyle değişik değişik rüyalar görüyorum. Eskilere falan gidiyorum. Arkadaşlarda, komşularda. Demek ki beyin şey yapıyor insanın. Ben bunları katlayıp yerleştireyim dolaba. Daha sonra yarının videosunu çekmeye başlayayım. Pazara falan gidecek. Pazar şey yaparım. Birkaç kışlık alacağım yine. Az yaptım çok şükür. Azar azar yapayım yeterli. Bir de turşuyu bu sene aradan çıkartacağım. Turşumu yapacağım. Hazıra para vermeyeceğim. Hazır biraz çok tuzlu oluyor. Bir de kendi yapmış olduğunuz sirkenin suyu kışın içtim mi iyileştiriyor gerçekten. Sulandırıp içerseniz. Annem geldiğinde toprağa öyle yapıyordu. Sirkenin suyunu sulandırıp veriyordu. Herhalde annem onun sayesinde Ertuğrul her şeyi yiyor. Taze fasulye Elif'le ayıklıyoruz mesela. Onu aldım yedim. Toprak da yiyor hemen. Anneciğim yapma. Patlıcan yiyeyim, onu da yiyor. Kaan arada yiyor da Ali'den ne görürse onu yapıyor.
Ali.
Yemek istemiyor. Evet canlar, benden bugünlük bu kadar.
Keyfim al.
Kahve yapacaktım. Kahveyi artık sonra yaparım. Yine o neydi?
Üflemek miydi teslim olunca? Teslim ol. Teslim olunca.
Hindiba kahvesinden yapacağım.
Bunu değiştir çabuk.
Ondan içeceğim ama süt yok.
Değiştirmiyorum babam dedi. O ben icemaştırıyor.
Evet, bugünlük bizden bu kadardı. Bugün 5 çocukla uğraş, şey yap. Değişiklik oluyor.
Bay Şopla.
Umarım keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Telefonumu kıracaksın aşkım.
Ben gıcayım.
İttiriyorsun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.